Evet arkadaşlar, bugün Forza oynuyoruz. Normalde bilgisayarım yok, dayımgildeyim. Ağzını açayım arabanın, iki dakikada ağzını açtık ya. Alsam mı lan? Bakayım işine. Oo, içi de tam eski arabadır ha. Amca çekil önümden. Ha, neredeyim ben? Hop, dönüş var, dönüş var. Ay ben neredeyim şu an? Yeminime ki fikrim yok. Heh, buradayım. Lan arabayı nasıl ağzını açtık lan? Bir dakika, McLaren alacağım lan. McLaren sağlam diye biliyorum. Yok, Volvo, Volvo sağlamdır. Volvo şuradadır. Yok, Volvo. What? Dedik bir tane tane Volvo var. O da Tofaş'a benziyor zaten. Ben Volvo, Volvo falan var zannediyordum baya. Yok o kadar fazla. Aa, G T A var. Tam G T A sevdiğim için G T A yükleyeceğim. Lan bu ne lan? Ne kalbi lan? Kalp ne alaka? Bir dakika dur, kamerayı ayarlayayım. Böyle iyi mi bir bakayım. Aynen, çok güzel. Aa, Big Shark. Bu yolda gider mi lan? Spor arabadır ha bu. Bu şekilde. Da çap çamurdur.
Bir de pembe renktir abi. Açık pembedir. Açık pembe olduğu için renk direkt belli oluyor. Lan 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 lan. Bu da Bugatti gibi şey oluyor. Ben alışmışım City Skylines'ı yapamıyorum. Lan ne oluyor? Hani onlarda City Skylines'te dursana lan. City Skylines'te hem budur, E ile Q'dur. Bunda D L S de alışmışım City Skylines'e E ile Q'ya basıyorum. Hakikaten lan G T A diye bir araba var mı lan? Bence oyun kendisi öğrenmiş lan. Ben görmedim hayatımda. Sahibinde de yok. Yarıştık ağzına arabanın. Bir dakika. Arabanın önüne bakabiliyor mu? Değişmiyor galiba. Dur. Lan. Heh. Tamam ablacığım, gidiyorum yarış. Lan senin abicim çıkar. E yakınmış sanki. Yok, uzak uzak iki kilometre. Ay yanımdan tren geçiyor. Bir dakika isteyeceğim. Gel artık. Gel artık. Ses geliyor. İsterseniz bakın. Oğlum üstünden çarpacak. Ben nereye geldim lan? Lan buradaymış. Lan. Sanki bir tane geliyor. E gelmiyor. Geçmiş herhalde. Arabanın altını açtık. <laughs> Allah aşkına değiştiriyorum bunu.
Bana bazen böyle böyle olabiliyor. Benim sorunum yok. Bazen City Skylines videosu gelir. Bakayım kaç dakika? altı dakika olmuş. Yuppi. Hadi bozacaktın, neden düzelttin beni? Abi yemin kaç gündür ben funk dinliyorum, kafamın içi funklarla dolu. Brezilyaca dolu. Yemin Vapona Store söyleyebilirim size. Abi kestirmeden gidebiliyor mu? Yok, gidemiyor. Sanki orada kestirme var. Abici sen beni niye bekliyorsun? Git işte. Ben yeni bindik arabaya. B M W'nin içinden geçmedim Allah aşkına. Ben beyazdır zaten. Yani ben beyaz spor ayakkabı rengindedir ya. Bir dakika Allah aşkına. Ya ben niye ondan yönlendiriyorsun ya? Aa. Oo, bir tek B M W Maserati. Bunun hızı yedi nokta dört, yedi nokta tabii ki de B M W. Yani. Bakalım kimler var? Tek başıma mıyım? Abi tek başıma güzeldi ki. Tamam hadi. Ha. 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 E tek başımayım. Neyse bir şey olmaz. O kim lan? Tek başıma değilim. Bu kim oğlum? Hey, o kim lan? Sunucu yanıma gelen manyak. Çarpamıyorum da herhalde başka bir tane oyuncu.
Yok, istemiyorum. Etkinlikten he, yok, istemiyorum. Saat kaç bir bakayım. Saat dörtte yirmi dört geçiyor. dokuzuncu dakikada dörtte yirmi dört geçiyor. Şimdi bir haritaya bir bakalım. Dünya haritası. Ben e, şuraya gitmek istiyorum. Yok, oradan değil. Şu taraftan gitmek istiyorum. Hayır, ben şu taraftan gitmek istiyorum. Buraya gidelim. Gidelim. Tamam. Direkt gidelim. Oradaki yol çok güzel. Biz oradan dümdüz gitsek komple şehirde zaten şehre varıyoruz. Oradan yolu çok güzeldir ama. Böyle Almanya tarzı binaları var. Eskiden full ben oradan şehre giderdim. O mavi bir tane şey vardı. Ferrari vardı. Onunla böyle uçardım giderdim. Wahoo! Ana anam dönüş var. Ee, abi çamurlu yoldan ne beni niye götürüyorsun? Abi merhaba. Forza sinyal var mı lan? Birisi bana söyleyebilir mi yorumlara? Sinyal var mı? Sanki sinyal yok. Ne? Merhabalar tavuklar. Bir dakika ayağım kaçtı. Lan. O P T P T. O P T P T karamela sepeti. Merhaba abi. He. Bu hangi model lan? M dört mü M üç mü belli değil ya. M dört galiba. Aynen. Orada M dört yazıyor. Bizde M dört diye diyor. Şurada M dört yazıyor. Şurada. Yok. İki tane I. <laughs> Lan nereye gidiyorum ben ya? Ay ben neredeyim şu an? Oo, bu yolda çok zor şey. O Ferrari'ler nerede o? Hangi modeldir? Hızı bak dokuz nokta dört lira. En hızlısı acaba hangisi? Bugatti bakayım dokuz nokta dört. Bir dakika. Oha. <laughs> Uçuyormuş lan bu. Bu uçuyormuş ha. Aa, soldaki de güzel gider sanki aynen. Ya sekiz nokta ikidir lan. B M W'den daha hızlı. Az önceki bildiğimiz o kırmızı B M W'den daha hızlıdır.
Bu Mustang mi? Metreler kalmış. Ben biliyorum böyle Avrupa yoludur çünkü. Butterflex. Bir dakika, haritaya bir gireyim. Tamam, yok. Ben şu tarafa gideceğim. Yok tamam. Ben geldim zannetmedim ki. Evet, bu da şehre gidelim. Videoyu bitireceğim. Cities Skylines başlayacak. Neden, neden, neden bıraktın beni? Neden bıraktın? Aa! Ben bunu nasıl kontrol edeyim ki ya? Araba üç yüze rahat çıkıyor. Bu modifiyeli bence ya. Ağzına. Abi yarışa yapalım mı seninle? O da kayıp. Ha! Forza beş çıktı mı? Ben Forza'dan daha çok FIFA takip ediyorum. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Ağzına. <laughs> Abicim seksenle gidiyor dümdüz yolda. Dümdüz değil, dümdüz değil, dümdüz değilmiş, dümdüz değilmiş, dümdüz değilmiş. He, ben böyle biraz mı olur? Hey! Oğlum bu ne biçim yol tutuşu? <laughs> Abi görünmüyorsun ki. Lan. Lan gelmiş şehre zaten. Gitmiyorum oradan. Abi. <laughs> Bir dakika şehri turlayacağım. Anam anam. Erken yaptım. Hadi görüşürüz.